Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İrlanda'da yaşam maliyetlerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten en çok bana yazılan sorular arasında İrlanda'da para biriktirebilir miyiz? Orada part-time çalışarak para biriktirip ikinci dil okulunu alabilir miyiz? Ya da kendimizi idame ettirebilir miyiz? Gibi çok fazla soru alıyorum. Bu yüzden buradaki bütün maliyetleri A'dan Z'ye size, ya temel maliyetleri A'dan Z'ye size bugün anlatmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, buraya eğer bir dil okuluyla gelecekseniz dil okulu fiyatları ortalama olarak iki bin beş yüz ile iki bin sekiz yüz euro arasında düşünebilirsiniz. Tabii bir konaklamaya ek olarak sizin vize ücretleriniz var, e, sigortanız var. Vize, vize ücreti açıkçası tam net hatırlamıyorum ama yüz elli euro ya da iki yüz euro, ikisinden biri olması gerekiyor vize başvuru ücreti. Ee, onun dışında sigorta yaptırmanız gerekiyor buraya gelmeden önce ya da burada da yaptırabilirsiniz. Eğer burada yaptırırsanız yüz elli euro, Türkiye'de yaptırırsanız danışmana göre değişiyor. yüz euroya da yapabiliyorsunuz. Ee, okul fiyatları bu şekilde, dil okulu fiyatları. Tabii yüksek lisans fiyatları çok çok daha yüksek. on bin euro, on beş bin euro oluyor yüksek lisans fiyatları. Ama yüksek lisansın şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Okurken Stamp bir G'siniz. Yani mezun olduktan sonra otomatikmen Stamp birinizi elde ediyorsunuz. Stamp bir elde etmek şu demek. iki yıl çalışma izniniz ve iki yıl oturma izniniz oluyor ve bu süreç içerisinde hem profesyonel işlerde çalışabilirsiniz hem de full time çalışabilirsiniz. Ama bizim gibi dil okuluyla geliyorsanız eğer sekiz aylık bir vizeye sahip olacaksınız. Ee, bu altı artı iki olarak düşünmeniz gerekiyor. Çünkü okul altı ay, iki ayda holiday'iniz var. Yani sekiz aylık bir vizemiz var. Bu sekiz aylık vize süreci içerisinde part-time çalışabilirsiniz. Tabii yaz ve kış dönemlerinde belli aralıklarda, e, full time de çalışabiliyorsunuz. E, bu bir ayı geçmiyor arkadaşlar. Yani, e, nasıl söylesem, turizmin yoğun olduğu dönemlerde full time çalışabiliyorsunuz diyebilirim. Ama genel olarak bütün süreç içerisinde part-time çalışıyorsunuz. Burada asgari ücret arkadaşlar on buçuk euro ama genelde asgari ücret veren çok az yer var. Genellikle on bir euro kazanıyorsunuz ortalama olarak saatlik. Okul konaklaması ise şu şekilde arkadaşlar. Eğer paylaşımlı bir odada kalıyorsanız, okul konaklaması olarak paylaşımlı odada kalıyorsanız haftalık yüz elli ile yüz yetmiş euro arasında bir ücreti var paylaşımlı odanın. Eğer double room'da kalıyorsanız, double room şu demek arkadaşlar. Çift kişilik yatak ve tek kalıyorsunuz ama banyonuz yok, banyo ortak. Bu da iki yüz euro olarak düşünebilirsiniz. Ama ensuite odada kalmak istiyorsanız, yani hem banyonuz olsun hem de tek kalmak istiyorsanız bu da iki yüz yirmi beş ile iki yüz elli euro arasında değişiyor arkadaşlar. Bir de aile yanı konaklama imkanınız var. Bu da genel olarak sekiz yüz euro oluyor. Yani maksimum taş çatlasın dokuz yüz euroyu bulabilir. Aile yanının şöyle bir avantajı var. Size üç öğün yemek veriyorlar. Odanız temizleniyor. Kıyafetleriniz yıkanıyor vesaire. Yani gerçekten bir aile ortamında yaşıyorsunuz diyebilirim.
Bunlara ek olarak arkadaşlar önce diğer e, maliyetlere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Burada ortalama olarak ben şu an dokuz yüz euro kazanıyorum diyebilirim. Şu an Tesco diye bir markette çalışıyorum. Part time olarak. E, zincir bir market, e, bir İngiliz firması. on bir doksan dört saatlik ücret. Eğer pazar günleri çalışırsanız e, ekstra ücret alıyorsunuz. Ve tatil günlerinde çalışırsanız da ekstra ücret alıyorsunuz. Ortalama olarak bin euro kazanıyoruz diyebiliriz. Ee, şimdi diğer maliyetlerden bahsedeceğim. Ona göre kafanızda bir skala oluşturabilirsiniz. Gerçekten İrlanda'da para biriktirebilir miyim? Bütün maliyetlerimi çıkardıktan sonra köşeye para atabilir miyim? Tabii buraya gelmeden önce yapmanız gereken şeyler de var. Örnek vereceğim. C N I B almanız gerekiyor. üç yüz euro bu. iki bin yedi yüz euro okul konaklaması, şey özür dilerim, okul maliyeti. Konaklamada aylık bin euro diyebiliriz. Hat almanız gerekiyor. Hat aylık yirmi euro. Bunlar sizin buraya gel- geldiğinizde halletmeniz gereken en elzem konular. Yani bunları halletmeniz gerekiyor. Diğer bir sonraki sayacağım maliyetler ise artık burada günlük yaşam maliyetleri, işte faturalarınız vesaire diyebilirim. Benim gibi ortalama bir çalışansanız, aylık bin euro kazanıyorsanız ve eğer kendi konaklamanızı bulduysanız maliyetleriniz şu şekilde. Ben burada özet çıkardım. En sonunda da total bir özet geçmek istiyorum. Ee, eğer kendi konaklamanızı bulursanız dört Galway için söylüyorum arkadaşlar. Çünkü Dublin'de gerçekten konaklama fiyatları böyle çok saçma derecelere gelmiş durumda. Hani single room'lar dokuz yüz bin euro arası falan değişiyor. Ama Galway nezdinde söyleyecek olursam üç yüz doksan euro ile dört yüz elli euro arasında tek kaldığınız bir oda bulabilirsiniz. Tabii şu an çok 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 zor bulunuyor ama bulunuyor arkadaşlar bir şekilde. O yüzden üç yüz doksan ile dört yüz elli euro arasında her ay bir kira ödemesi yapmanız gerekiyor. Buna ek olarak arkadaşlar faturalar, e, elektrik faturası iki ayda bir geliyor. Önceki videomda bahsetmiştim. üç yüz seksen euro gelmişti. Bunu aylık olarak düşünürseniz biz beş kişi yaşıyoruz. E, kişi başı elektrik faturasını ortalama olarak söyleyeceğim. Aylık elli euro diyebilirsiniz. Buna ek olarak su faturası yok. E, çöp vergisi vermeniz gerekiyor. Çöp de on sekiz euro geliyor totalde. Bu da evde kaç kişi kalıyorsanız aranızda bölüşüyorsunuz arkadaşlar. Ee, onun dışında internet faturası on iki euro kişi başı aylık vermeniz gerekiyor. Market alışverişi benim fikrime göre hani ortalama olarak çok böyle lüks yemiyorsanız, işte steak alayım pişireyim gibi değilse aylık olarak yüz euro bir harcamanız olur gibi düşünüyorum.
Buna ek olarak toplu taşıma, eğer bir öğrenci kartınız varsa Dublin'de bir euro bastı benim kartım. Ee, ama Galway'de altmış cent öğrenci kartı ulaşım için. Bunu, e, bunlara ek olarak spor, eğer spor yapmak istiyorsanız, bir spor salonuna yazılmak istiyorsanız, e, çok daha uyguna da bulabilirsiniz ama iyi bir spor salonuna yazılmak istiyorsanız haftalık on üç buçuk euro ile on beş euro arasında bir ödemesi oluyor spor salonlarının da. Tabii eve bir ev tutacaksanız ve eğer kendi konaklamanızı bulduysanız bir depozito da ödemeniz gerekiyor. Aslında bu depozitonun amacı ev sahibi kendini koruma altına alıyor. Olur da eve bir zarar verirseniz ya da kiranızı ödemeden kaçarsanız depozitonuz onda kalıyor, yanıyor diyebilirim. Ee, bu depozito ücreti genellikle sizin kiranızla aynı miktarda oluyor. Yani örnek veriyorum, siz beş yüz euro bir kira ödüyorsanız beş yüz euro da ilk başta evi tutmadan önce bir depozito ödüyorsunuz. I E L T S sınavına katılmanız gerekiyor. Tabii sizin tercihinize göre Cambridge ya da Oxford da seçebilirsiniz. Ama benim tavsiyem I E L T S sınavına girmeniz. Çünkü uluslararası bir sınav. Bunun ücreti de iki yüz yirmi beş euro arkadaşlar. Arkadaşlar, I E L T S'ten sonra genel olarak burada yaşam giderleri bu şekilde. Tabii siz kendi eğlence anlayışınıza göre bu giderler artabilir, azalabilir. Ben sadece burada en temellerini anlatmaya çalıştım. Ee, demem o ki benim fikrime göre eğer ikinci bir iş yapmıyorsanız, benim çoğu arkadaşım ana bir işe ek olarak, e, ekstra bir şeyler yapıyorlar. Nedir bunlar? Delivery olabilir. Elden maaş veren bir yerde haftada bir iki gün çalışmak olabilir. Çünkü tek bir işte çalışarak benim fikrime göre eğer İrlanda'da kalmak istiyorsanız, bu başka bir videonun konusu olacak. İrlanda'da nasıl kalıcı olunur? Bir sonraki videom bu hak, bunun hakkında olacak. Ee, bir sürü yol var çünkü. Ee, ama siz burada part-time çalışarak eğer kalıcı olmak istiyorsanız, ikinci dil okulunu okumak istiyorsanız ve bu şekilde vizenizi uzatmak istiyorsanız arkadaşlar, ikinci bir işi yapmadan benim fikrime göre para biriktirmek gerçekten çok zor. Hele ki kendi konaklamanızı bulamadıysanız, aile yanı konaklamada kalıyorsanız, okulun bir yurdunda kalıyorsanız gerçekten para biriktirmeniz, köşeye para koymanız gerçekten çok zor. Part-time çalışarak olmaz. Tabii Stamp biri aldıktan sonra rahatlayacaksınız arkadaşlar. Ama Stamp bir almak için de biliyorsunuz elli iki hafta bir iş yerinde çalışmanız gerekiyor. Ya da bir yüksek lisans mezunu olmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu başka bir konunun videosu olacak. Ama tek işte çalışarak, part-time çalışarak, e, gerçekten para biriktirmek zor. E, benim çünkü çoğu arkadaşım dediğim gibi ana bir işe ek olarak bulaşıkçılık yapıyor. Haftada bir iki gün elden maaş alıyor tabii ki. Ya da bir delivery hesabı kiralıyor, delivery yapıyor. Ee, ama şu an havalar da gerçekten o kadar sarpa sardı ki delivery yapmak falan da artık imkansıza yakın. Yani çok kötü havalar var. Yani inanılmaz, anlatılmaz yaşanır yani. O yüzden buraya gelmeden önce bunları göze alıp gelmeniz gerekiyor. Hepimiz buraya gelirken çok daha farklı hayallerle geliyoruz. Tabii insanın beklentisine göre de değişiyor. Ee, kendinizi idame ettirebilirsiniz. Benim fikrime göre o para yeter de artar. Hani gezmeye de ayırabilirsiniz vakit. Para da ayırabilirsiniz gezmek için. Ama ekstra köşeye atmak için bence ek iş yapmak, e, gerekiyor arkadaşlar. Demem o ama yine sorularınız olursa ya da aklınıza takılan benim unuttuğum, e, şu ne kadardı, İrlanda'da şunlar ne kadar, yaşam maliyeti tamam anlatmışsın güzel ama şunu da söylesen güzel olurdu dediğiniz şeyler varsa yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya da dediğim gibi Telegram kanalımız var. Gün geçtikçe daha da büyüyor. Oraya da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum ama Instagram'dan da yazabilirsiniz özelden. Ee, istediğiniz soruları bana yöneltebilirsiniz. Ben elimden geldiğince hepinize yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, ben vakit ayırıp sizlere yardım etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de benim için bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Buraya bana gelirken, gelmeden önce çok fazla yazan insan var. Hepsiyle de tanışmaktan mutluluk duyarım. Hepsiyle de tanıştım. Ee, size yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha sık video atmaya çalışacağım. Önümüzdeki hafta dediğim gibi İrlanda'da nasıl kalıcı olunur, ne, ne tür yollar var, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.